Bazen bir insanın hayatı hiç beklenmedik bir şekilde dünyayı değiştirir. Henrietta Lacks'ın hikayesi de tam olarak böyle. Henrietta bin dokuz yüz yirmilerde Amerika'da doğmuş Afro-Amerikan bir kadındı. Hayatı zorluklarla doluydu. Ama en büyük sınavı bin dokuz yüz elli bir yılında verdi. Karnında hissettiği şiddetli ağrılar nedeniyle doktora gittiğinde rahim ağzı kanseri teşhisi kondu. O dönemde siyahiler için sağlık hizmetleri oldukça kısıtlıydı. Ancak o, Amerika'daki en iyi hastanelerden biri olan Johns Hopkins Hastanesi'nde tedavi görebildi. Ne yazık ki hastalığı çok ilerlemişti. O zamanların yaygın kanser tedavisi olan radyum terapisi uygulandı fakat işe yaramadı. Henrietta'nın sağlığı giderek kötüleşti ve aynı yıl henüz otuz bir yaşındayken hayatını kaybetti. Onun hücreleri tıp dünyasında çığır açacak bir keşfe dönüştü. Tedavi sırasında doktorlar Henrietta'dan izinsiz olarak doku örnekleri aldılar. O zamanlar hasta hakları konusunda pek fazla kural yoktu. Ancak bilim insanları kısa sürede çok şaşırtıcı bir şey fark ettiler. Henrietta'nın hücreleri ölmek yerine bölünmeye ve çoğalmaya devam ediyordu. Normal şartlarda insan hücreleri laboratuvar ortamında kısa bir süre sonra ölür. Ancak Henrietta'nın hücreleri ölümsüzdü. Sürekli bölünerek çoğalıyor ve canlı kalıyorlardı. İşte bu yüzden bu hücreler tarihte ilk defa laboratuvar ortamında uzun süre yaşayabilen insan hücre hattı olarak kaydedildi. Bilim dünyasında Henrietta'nın adını taşıyan HeLa hücreleri olarak anılmaya başlandı. Bu keşif tıp dünyasında devrim yarattı. Çünkü ilk kez bir insan hücre grubu sonsuz bir şekilde çoğaltılabiliyor, üzerinde deneyler yapılabiliyordu. Bilim insanları artık insan vücudu üzerinde deney yapmadan yeni ilaçlar test edebilecek, hastalıkları inceleyebilecekti. Peki Henrietta'nın hücreleri bize ne kazandırdı? Çocuk felci aşısı bin dokuz yüz ellilerde çocuk felci dünyada büyük bir tehditti. HeLa hücreleri sayesinde virüsün nasıl yayıldığı incelendi ve çocuk felcine karşı aşı geliştirildi. Kanser tedavileri, HeLa hücreleri üzerinde yapılan çalışmalar sayesinde kemoterapi ve radyoterapi gibi kanser tedavileri geliştirildi. Genetik araştırmalar D N A'nın yapısını anlamamızda büyük bir rol oynadı. bin dokuz yüz altmışlardan itibaren gen haritalandırma çalışmaları HeLa hücreleriyle yapıldı. H I V, tüberküloz ve kovid on dokuz çalışmaları, HeLa hücreleri, H I V virüsünü incelemede, tüberküloz tedavisinde ve hatta kovid on dokuz aşılarının geliştirilmesinde bile kullanıldı. Kozmetik ve cilt bakımı. Günümüzde birçok kozmetik ve cilt bakım ürünü hayvanlar üzerinde test edilmek yerine HeLa hücreleri üzerinde test ediliyor.
Henrietta'nın ailesi onun hücrelerinin kullanıldığını yıllar sonra öğrendi. Bu sırada HeLa hücreleri milyonlarca dolarlık bir endüstriye dönüşmüştü. İlaç şirketleri, laboratuvarlar ve bilim insanları bu hücreler üzerinde çalışmalar yaparak büyük kazançlar elde etti. Ancak ironik olan şu ki Henrietta'nın ailesi uzun yıllar sağlık sigortasına bile sahip olamadı. Bu olay hasta haklarının önemini bir kez daha gündeme getirdi. İnsan vücuduna ait hücrelerin bireyin rızası olmadan kullanılması doğru muydu? Henrietta'nın hücreleri milyonların hayatını kurtardı ama onun ailesi bunun dışında bırakıldı. Bugün Henrietta Lacks'in adı tıbbi etik ve hasta hakları konusunda bir dönüm noktası olarak anılıyor. Onun hücreleri bilim dünyasında devrim yarattı ama aynı zamanda insanların haklarını savunmanın önemini de gösterdi. Henrietta artık hayatta olmasa da milyonlarca insanın hayatına dokundu. O, kelimenin tam anlamıyla ölümsüz oldu. Kim bilir, belki senin hikayen de bir gün birilerine ilham olacak. Küçük bir şey bile dünyayı değiştirebilir. Eğer bu hikaye seni etkilediyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Daha fazla ilgi çekici hikaye için takipte kal.